The Baby In Yellow'un Act 2'suna devam ediyoruz.
This is Crown Childcare.
Boş yapma, boş yapma, boş yapma ya, boş yapma ya, boş yapma ya.
New client message. Oh, hello. It's
Lan biz artık bir ya.
Sen malsın.
Amına koyayım.
Take care. Thanks.
Olmuştu değil mi? Dur bu. Ne oluyor lan? 20 tane şey yaptığımız gözüküyor hala. Aa, Daşuan. Daşuan Osman. Daşuan Osman'ı takip ediyoruz. Seninle kaç kere basket attım da neyse. Gel Daşuan Osman. Oo, Daşuan Osman. Oo, Daşuan Osman nasılsın? İyi misin? Daşuan Osman'ın içine girdim. Pac-Man neyse, Pac-Man's Madness diyor. The Tiny Rabbit Hoppet. Ne diyor? Yani The Tiny Rabbit Hoppet'miş.
Allah Allah Allah.
Yani anlamayanlar için söyleyeyim dedim. Oo, Daşuan Osman götünü ye. Aman oğlum. Ne oluyor? Asansör verdi yani. Daşuan Osman yürü hadi. Oo, aşağı doğru iniyoruz. İnanılmaz mı? Bence de. Nereye gidiyoruz şimdi biz? 506. Oha, biz affedersin de.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize mi geçiyorsun?
Daşman Osman'ın yanına gitmek için bu elemanla uğraşacağız. Merhaba. Ananı. Pizza mı yesin? Bu ne? Müzik şeyi diyor. Şu mu? Heh, koyduk. Velet bir yere gitti de. Şu da mı şeyin parçası galiba? Evet, bu da onun parçası. Tamam, başka ne kaldı? Yok, şaşırmıyorum artık ya. Hadi oturup çalalım. Hemen çalıyoruz. Oo. Veled'in rafine zevkleri yokmuş ya. Mal. Oo. He. Eğildim. Normalde eskiden ben buraları oynamıştım mobilden. Yani bu kanalın şeyi vardı. Daha eskiden videoları da vardı da sildim. Şey gibi. Brawl Stars oynayan veletler gibi gözükmek istemedim mobilden olduğu için. Şu an benziyor olabilirim de alabilir miyim şunu? Şu anda size öyle gözüküyor olabilirim de yani Brawl Stars'tan nefret eden birisiyim. Yani beni velet olarak görmesiniz please. Diyeceğim de neyse. Dedim de zaten. Oo, çalıyoruz. Burayı biliyorum ya. Üf. Ah, Rabbit buradan gitmiş. Korkmadım. Çok belliydi.
Arkamda bir şey var. Ha. Hemen buraya hedef oluyoruz. Sakince mouse'a tıklayarak açmaya çalıştım da. 43'lü bir şey, bir şifre var. Lee'nin dolabına bakıyoruz. Lange'nin dolabına bakıyoruz. Bu ne? Bir tane coin atalım. Ne alalım? Ben A4'ten istiyorum. Ben A4 demiştim ama boşmuş. Bir tane daha şey alayım. Coin alayım da. Şu şeyden alayım. C2'den neymiş? Buraları hiç hatırlamıyorum ya. C2 ile bir şey yapacağız bence. He, şuna takacağız. Oo, taktık. Neyse. Şey fuse nerede? 43 de bu. Bunun biri 43 ama ne sonra? Ah, 17. Ay, açıldı. Attık. Şu fuse burada. Bekle bir saniye. Şu fuse'u çıkaramaz mıyım ya? Şey geliyordu, patlatıyordu. Sadece şu anlık için diyor. Oh my god. Ben niye her şey oh my god. Oo, hemen alırım. Elimdeki şey. Aa, bekle bir şey var. Ha, tamam, fuse'umuz burada. Ayrılma. Kaçıyor. Kaçma. Çok fena bence ya. Çok fena şeyler yaşanacak.
Kaçış yok, evet ben de biliyorum. Yıldızlı anahtar. Ve üçgen. Tamam onu oraya attım. Yıldızlı anahtar şurada hemen. Ya ben bunu niye yanlışlıkla yere atıyorum ya? Tamam, çok da korkunç değilmiş. Hala korkunç. Evet. Daha bir yere gidecek miyim? Rebet abimizi takip edin. No!
Sevgili seyircilerim, <clears throat> istek üzerine kameraya nah çeken dayı Vol 4 geliyor. Madem istediniz, öyleyse buyurun.
The Exit'e geldik. Şükür çıkıyoruz. Daşan Osman. Bir şeyleri bekliyor. Gene sen mi ya? Burası kapalı. Bir yerlere çıkıyoruz. Elimdeki şeyi niye alıyorsun ya? Şerefsiz misin? Ne konuşuyorsunuz böyle fısır fısır ya? Su faturası yapsın da sana. Ağır bas dinliyormuşsun.
<laughs> Tamam, kırılsın. Hiçbir bok yok mu ya? Yukarı kat açık mı bir yer? Ha, burası açık. Tamam, attım şunu şuraya. Bunu bir şekilde açık tutmam gerekiyor. Neyse bir gidelim de. Bebeği yatırdık, defoluyoruz. Al şunu. Sustu Allah'a şükür. Ha, direkt çıkıyor. Hadi. Görüşürüz. Çok stresli ya. Arkamdan bir şey gelmez değil mi? Bak şimdi klavyeyi kıracağım. Sinirlendirme beni ya. Merhaba. Ne bakıyorsun bana öyle? Ne oldu? Ne oldu bana söyle. Ne oluyor? Ne istiyorsun benden? Sana rövaşata çekeyim mi istiyorsun? Openlıyorum seni, şutluyorum.
Allah Allah!
Alice, affedersin. Tamam, götürmeyeceğim ben bunu. Umursamayacağım onu. Hemen gidiyorum.
Çok yorgunmuşum aynen. Gram yorgun değilim ben. Çok yorgun bir çocuksun değil mi? Bu oda niye böyle dönüyor? Ve bu nasıl hala normal şekilde yürüyebiliyor? Ben de anlamadım vallahi.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Nereye gideceğim ben?
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Aha, loop'a girdik ya.
Through dark corridors he chased her. Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Loop'a girdik gene be.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Başlayacağım senin arkadaşlarına ha. Korkunç değilsin, anladım zaten. Bekle, ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sana da merhaba. Nesin sen? Çok garip bir evren ya bu. Şeytanın velediyle oyun oynadım vallahi. O kim lan? Yuvarlak çizgi. Yuvarlak çizgi.
Seni buldum da. Sikiyim. Yanlış yan çizgili. Garip karelerden oluşan şey. Garip karelerden oluşan şey cidden çok karmaşıktı. Geldim geldim. Ay çok strese girdim. Evet, çıkış yolunu inşallah bulacağız bugün. Çıkabilecek miyiz Rabbit? Daşvan Osman, yapabilir miyiz? Lan başlayacağım artık sana da ya. Hiç korkunç değil. Daşvan Osman. Vallahi Daşvan Osman'la kaçışımız çok legend'tı. Bunun bir de ACT 3 varmış. O da
This is the end, beautiful friend.